Zannediyor musunuz ki bu alçakların derdi çocuklar? He? Halkı nasıl kışkırtıyor bak. Diyor ki, dün dinliyorum. Eğer diyor, eğer şimdi diyor sokağa çıkmayacaksak ne zaman çıkacağız diyor. Bak bak şeytana bak şeytana. Milleti nasıl kışkırtıyor. Şimdi ayağa kalkmayacaksak diyor altı yaşında bir çocuk için ne zaman ayağa kalkacak? Allah yerin dibine soksun sizi be. Allah size bu memlekette idare fırsatı vermesin. Kıyamete kadar vermesin. Alçaklık bu. Milleti kışkırtıp milleti ayaklandırıyorlar. Adam yazmış. Diyor ki efendim hala diyor Sapanca'da yakmadınız mı oraları, yıkmadınız mı diyor. Bak nasıl milleti galeyana getirmeye uğraşıyorlar. Bunların dertleri çocuk mu zannediyorsunuz? Bunların dertleri kadın hakkı mı zannediyorsunuz? Eğer bunların dertleri çocuk olsaydı, çocuk gelinler diye efendim fotoğraf fotoğraf, çarşaf çarşaf konuşanlar P K K'lı teröristlerin efendim sermayesi olan on iki on üç yaşındaki çocuklar için konuşurlardı. Duydunuz mu onların ağzından böyle bir şey? P K K'lı teröristlerin dağa çıkarttığı, dağdaki kadrolarına efendim peşkeş çektikleri on iki on üç yaşındaki kız çocukları için ağladıklarını gördünüz mü hiç onların? Göremezsiniz. Çünkü onların dertleri çocuk değil. Onların derdi kadın hakkı değil. Siz bağışlayın beni, resmi olarak bu memleketin genel evlerinde satılan kadınlar için ağlayanı gördünüz mü hiç Müslümanlar? Dertleri kadın hakkı olsaydı ağlamazlar mıydı o kadınlar için? Üzülmezler miydi onlar için? Peki L B G T'li alçakların Taksim'de yürürken suratını boyadıkları, efendim o beş yaşındaki erkek çocukları için ağladıklarını gördünüz mü siz onların? Bu memlekette fuhuş yaşı on ikiye düşmüş. on iki. on iki yaşında, resmi rakam söylüyorum size. on iki yaşında çocuklar fuhuş yapıyorlar. AIDS hastalığı, yani erkeklerin birbiriyle ilişkiye girmesinden kaynaklanan AIDS hastalığı on beş yaşına düşmüş. Bunun için ağlayanı gördünüz mü siz? Ne oluyor bizim gençlerimize, ne oluyor bizim çocuklarımıza diye üzülenleri televizyon ekranlarına çıkıp sahip çıkın bu gençliğe, sahip çıkın bu çocuklara diye ağladıklarını gördünüz mü o namussuzların? Göremezsiniz. Göremezsiniz Müslümanlar. Onların hiçbirisinin derdi çocuklar değil. Kadınlar değil onların derdi. Eğer onların derdi kadınlar olsaydı sakız reklamı için, araba reklamı için çırılçıplak soydurup ekranlara çıkarttıkları kadınlar için iki kelime söylerlerdi.
Üç kuruşluk reklam için anadan doğma çırılçıplak ekrana çıkarttıkları o kızlarımız için bir şey konuşurlardı. Konuştular mı? Konuşmadılar. Onlar için de konuşmadılar. Çünkü onların hiçbirisinin derdi bu memleketin çocukları değil Müslümanlar. Kapatalım tarikatları, cemaatleri. Camiler kapatılsın demiş bir tanesi. Kapatalım camileri. Ne yaşayacağız yerine? Mesela daha geçenlerde, daha geçenlerde yakın birkaç ay evvel özürlü bir kıza tacizde bulunan Alevi dedesi haberleri vardı. Bundan dolayı cemevleri kapatılsın dediler mi hiç? Niye yahu? Tarikatlar kapatılsın. Masonluk bir Yahudi tarikatıdır. Bektaşilik bir tarikattır. Tarikatları kapatırken bunları da kapatabilecek misiniz? Bunları da kapatmaya yüreğiniz, gücünüz yetecek mi sizin? Müslümanlar, İslam'a sahip çıkın. Müslümanlar, İslam'a sahip çıkın. Müslümanlar, gamsızlık etmeyin. Ehli küfür, tecavüzcüsüne, sapığına, katiline, hırsızına sahip çıkıyor. Siz doğru adamlarınıza Allah için sahip çıkın. Allah için yalnız bırakmayın. Ne olacak bizim bu halimiz Müslümanlar? Ne olacak bizim bu halimiz? Hata yapana sahip çıkın demiyorum size. İftira atılanlara sahip çıkın. Mazlumlara sahip çıkın. Hiç olmazsa dualarınızda yer ayırın onlara. Hiç olmazsa onların aleyhine bu iffetsizliklerde taraf olmayın, inanmayın hiç olmazsa. Hocam diyor, bir kız çocuğu babası için öyle bir iddiada bulunabilir mi diyor. Buyurun, Geyve'de yaşanmış bir hadise. Geyve'de yaşanmış bir hadise. Babasına beni taciz etti diye şikayette bulunan bir kız çocuğu daha sonra dedi ki istediğimi almadığı için ben babama kızmıştım, böyle dedim dedi. Buyurun, burada yaşandı. Ne olacak şimdi? Böyle kelli felli adamları görüyorsunuz değil mi Müslümanlar bazen? Televizyonlarda falan karşılaşıyorsunuz. Efendim diyor, hukuki süreç devam ettiği için bu konuda bir açıklama yapamam diyor. Allah Allah. Ne güzel değil mi? Hukuki süreç devam ettiği için bu konuda açıklama yapamam diyor. E burada da hukuki süreç devam ediyor. Ama meclisin kürsüsünden konuşuyorsun.
Burada da devam ediyor hukuki süreç. Onu niye konuşuyorsun? Hukuk bir karar versin, mahkeme bir karar versin. Hakikaten ispat edilsin. Varsa, varsa cezasını çeksin ya. İtiraz eden var mı buna? Eğer bir kız çocuğunu altı yaşında evlendirdiyse bunun cezasını çeksin. İtiraz eden var mı buna? Buna itirazımız yok ki bizim. Ama bir aileyi göçertiyorsunuz yahu. Bir aileyi yıkıyorsunuz yahu. Bununla da kalmıyorsunuz. Müslümanların üstüne abanıyorsunuz. Sanki bütün Müslümanlar efendim tecavüzcüymüş gibi. Sanki bütün Müslüman tacizciymiş gibi. Allah aşkına soruyorum ya, Diyanet İşleri Başkanı'nın günahı ne bu işte ya? Adam oturmuş Diyanet İşleri Başkanı'na sövüyor. Mihraptaki hoca efendinin günahı ne? Adam oturmuş mihraptaki hocaya sövüyor. Ve maalesef Müslümanların iffetine sahip çıkılmıyor.